Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Scary Teacher'a yeni güncelleme gelmişti biliyorsunuz, yılbaşı güncellemesi ve bir önceki videomuzda biz de ilk bölümünü bitirmiştik. Ne yapmıştık arkadaşlar? Kardan adam şakası yapmıştık. Şimdi geldik ikinci bölümüne ve bu bölümde de bizi bekleyen bir ne vardı? Noel Baba şeyi vardı arkadaşlar. Evet, Noel Baba şakası yapacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bu bölümü de geçeceğiz ve bu güncellemenin de burada sonuna geleceğiz. Bakalım. Evet, izlemeyenler için burayı tekrardan izleyeceğiz. Zaten mecbur izleyeceğiz. Bak bak. Merry Christmas. Scary Teacher var ya, çok fena bir şey ya. Baksanıza, yakaladı gene, bak yakaladı. Arabasını falan her şeyini kırdı ya. Arabasını falan her şeyini kırdı. Try to repair Santa's broken sleigh diyor arkadaşlar. Yani burada şeyin, Noel Baba'nın arabasını tamir et gibi bir şey diyor. Ama nasıl tamir edeceğiz bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Şimdi dışarıki taraftan gene başlıyorum. Benim her zaman aynıdır. Burada değişik bir şey var mı bakalım. Aha bak, bu değişik arkadaşlar. Normalde böyle bir şey olmaz. Normalde böyle bir şey olmaz. Biliyorum. O kadar alıştık ki, o kadar çok bölüm geçtik ki arkadaşlar. Ne var ne yok hep aynı şeylerden değişik bir şey olunca fark ediliyor. Şimdi buralarda bir şey var mı? Aha, arabası burada. Aha, geyikler var. Lan. Arabam burada. Geyikler bana saldırmıyor değil mi? Aa, geyikler... Lan geyik ne yapıyorsun? Ha tamam. Geyikler saldırmıyor. Tamam, arabasını tamir edeceğiz. Arabasını tamir edeceğiz. Anladım anladım. Tamam. Şuradaki masada bir şey var mı? Oraya da bir göz atalım. O masada da belki bir şey olabilir. Bir bakalım oraya. Bir bakalım. Sonra şuradan bodrum katına ineriz. Bodrum katına da bakarız. Dışarıyı ve en alt katı bitirmiş oluruz. Daha sonra burada bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok. Tamam. Daha sonra arkadaşlar normal kattan ve en üst kattan devam edeceğiz. Öncelikle şurayı bir bitirelim. Burada kesin bir şey var gibi bak. Burada kesin bir şey var gibi. Bir önceki videomuzda burada bir şey yoktu. Burada kesin bir şey var. Selamünaleyküm. Aha, o ne lan? Allah, Noel Baba. Noel Baba iyi misin? Noel Baba'yı buraya koymuş. Noel Baba'yı buraya koymuş. Lan bu da böyle bir şey yoktu. Allah Allah. Noel Baba burada. Tamam. Bu ne pişiriyor ya sabahtan beri? Şuradan bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Şuradan bir başlayalım. Burada bir şey var mıdır hocam? Hocam buralarda bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Şuradan ilerlersek. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Şurası, şuraya bir göz atalım. Şuraya bir göz atalım. Aha, bu ne lan? CD var burada. Bir dakika, CD var. Christmas Jungle diyor. Rock'n'Roll diyor. Christmas güncellemesi olduğuna göre sanırım bunu alacağız. Aha. Tamam. Güzel. Bu taraf kaldı. Scary Teacher hala yemek yapıyor. Sen yemeğini yapmaya devam et. Yemeğini yapmaya devam et. Burayla alakalı bir şey yok. Burada bir şey var mı? Bakıyorum. Sanırım yok. Lan atma onu, atma. Lazım lazım o lazım. Vallahi lazım. Aha. Nasıl alacağım ben şimdi bunu? Ben şimdi bunu nasıl alacağım?
Ama böyle olmaz ki hocam ya. Ama böyle olmaz ki ya. Bak. Alsana şunu. Alsana evladım. Alamıyorum. Alamıyorum bak. Bak gene bug'a girdi. Bir önceki videomuzda da böyle olmuştu ya. Bir önceki videomuzda da böyle olmuştu arkadaşlar. Gene bug'a girdik. Gene bug'a yanlışlıkla attım onu. Dur bir dakika. Şu taraftan denersem belki bu taraftan alabilirim. Belki bu taraftan alabilirim. Kapıyı açalım. Şunu verir misin bana? Şunu bana verir misin? Arkadaşlar tekrardan gelmemiz gerekiyor gene. Allah Allah. Bak bir önceki videomuzun aynısı oldu. Vallahi tekrardan geliyoruz gene. Evet şu anda tekrardan geldim. Zaten çok da bir şey bulamamıştık. Şuradan balyozu alıp direkt içeriye girip o CD'yi almamız lazım arkadaşlar. Sonrası zaten üst kat kaldı. En üst kat kaldı. Alt katı falan bitirdik. Şunu bir alalım. Bunu bir aldık. Bunu aldıktan sonra hemen şuradan alt kata ineceğim. Merak etmeyin. Buradan alt kata ineceğim. Hazır çıkmışken bir bakalım. Hızlıca bakalım arkadaşlar. En üst katta bir şey var mı işimize yarayacak? Bakıyorum. Bakıyorum. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok değişik. Hemen o kadar güzel tarıyorum ki. Burada bir şey olabilir mi? Yok. Burada da bir şey yok. Kapıyı aç. Tamam. Buraya bakayım. Buraya bakayım. Burada da bir şey yok. Oğlum ben bunu neyle tamir edeceğim? Elimde balyoz var. Ama tamir edecek bir şey yok. Tamam, balyozla neye vuracağız ama? Neye vuracağız? Orası önemli. Orası önemli. Burada yok, o da bir şey değilmiş ya. Burada zaten hiçbir şey yok. Sanırım burada. Aha. Aha, çivi. Evet, çiviye vuracağız arkadaşlar. Apply the material on the slick diyor. Tamam. Şimdi oldu. Vallahi şimdi oldu. Şimdi oldu. Bakalım. Şimdi ne kaldı? Aşağıda CD midi kaldı. Tamam. Şuradan aşağı inelim. Bir dakika. Hocam ben şuradan bir geçebilir miyim? Şuradan ben bir geçsenize. Heh. Zıpla bakayım. Zıpla lan. Heh. Geçtim. Geçtim. Tamam. Scary Teacher nerede ne yapıyor hiç göremiyorum şu anda. Bak kameradan kayboldu. Kameradan kayboldu. Şuradan da bana şu CD'yi ver bakalım. CD'yi aldık. CD ile de işimiz tamam. Bakmadığım neresi kaldı? Bakmadığım neresi kaldı? Burası Scary Teacher hala çorba pişiriyormuş. Aman! Scary beni bırak. Tamam, beni bıraktı. Beni bıraktı. Ben şuradan arkaya bir kaçayım. Ben şuradan bir arkaya kaçayım arkadaşlar. Şunun bir çiviyle bir vuralım bakalım. Bir çiviyle vuralım ona. Dön bakayım bir dakika. Şuradan bir geçelim. Selamun aleyküm. Çivi. Çivileri koy. Dur balyozu seçememişiz. Tamir et. Tamir et. Helal sana be. Helal sana Nick. Tamir et evladım. Tamir et. Güzel. Find something is the reindeers. Bir dakika arkadaşlar. Geyiklere yemek mi vereceğiz? Bir dakika anlamadım ki. Bir çevirelim, bir ipucu alalım. Carrots diyor. Helper person. Tamam, bir tane daha aldım. Aha. Arkadaşlar. Şeyler için. Ama Scary Teacher oradan çıkmıyor ki. Scary bir çık şuradan lan. Bir dakika, burada bir yerde havuç olması lazım. Scary gel gel. Gel gel.
Ama Scary Teacher böyle anlaşamayız seninle. Anlaşamayız. Bak ya. Ben şuradan hemen geçerim. Ben şuradan hemen geçerim. Beni yakalayamazsın. Havuç nerede havuç? Havuç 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 havuç. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Alamadım alamadım alamadım. Aldım lan, ikisini beraber aldım yanlışla. Güzel. Tamam, ikisini beraber güzellikle aldım. Aldım. Şuradan hop geçerim. Hop buradan da geçerim. Lan havuç yer misiniz? He? Buraya mı koyacağım? He. Havucu da koyduk. Ha koşun koşun. Koş koş, yemek verdim size. Vallahi havuç koyun. Play record diyor arkadaşlar. Play record diyor. Tamam. Şimdi bunu oynatacağız. Bunu nerede oynatacağız? Oo, şuna bir bakın. Şuna bir bakın adamım. Fena. Fenalık. Geçten fenalık. Şimdi sanırım bakın aşağı kata biz bakmıştık. Aşağı kata bakmıştık. Ve aşağı katta arkadaşlar o şeyin yanında Noel Baba'nın yanında bir tane oynatma vardı. Megafon vardı. Sanırım bunu da oraya koyacağız ve onu uyandıracağız. Ve Scary Teacher'ın işi böylelikle bitmiş olacak. Muhteşem. Muhteşemim ya. Tamam. Şimdi şuradan ilerleyelim. Yukarıdan bir yerden tak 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 sesler geliyor. Tak tak sesler geliyor arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Zaten aha bir dakika. Paramız var. Paramız var. Vallahi ben burayı açarım. Hocam benim şurayı bir açsana ya. Benim şurayı bir açsana. Aç şurayı. Ha, benim canım zaten gitmiyor. Benim canım yanmaz kardeş. Benim canım yanmaz. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Daha sonra bunu şuraya koyacağız galiba. Bunu da buraya koyduk mu? Run before Misty diyor. Tamam. Oh be. Aha. Oley. Bakın Scary Teacher geliyor. Müzik çalıyor ve oradaki Noel Baba onu dövecek büyük ihtimalle. Müziğimizi çaldırdık oradan. Jingle bang, jingle bang, jingle all the way. Bunlar Scary Teacher'a yılbaşı güncellemesi geldiyse Scary Robber Home Clash'e de gelir. Scary şeye de gelir arkadaşlar. Stranger'a da gelir. Merak etmeyin, onları da oynarız. Evet. Helal lan sana. Helal sana Nick. Hala tamir ediyor bak. Hop. Noel Baba bindi. Scary Teacher. Scary Teacher sinirlendi. Aa, Scary Teacher. Lan. Lan Scary Teacher gidiyor. Allah. Aşağı düştü. Aşağı düştü. Aa, neyin içine düştü lan o? <laughs> Topun içine düşmüş. Kendisi atladı ve gitti. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden önce arkadaşlar, şuraya yeni bir şey gelmiş mi bakalım bir. Buraya uzun zamandır da bakmıyordum ha. Şöyle bir dayağımı yesin ha. Hua ha hua. Bakalım yeni bir şeyler var mı burada? Dur, bunu öncelikle şunun istediği şeyleri yapmamız lazım. Bir tokat tokat. Tokatını yersin. Tebeşir yer misin? Tebeşir hop. Al bakayım. Tamam, tebeşiri de attık. Bakıyorum. Buraya yeni bir şeyler ekleseler keşke ya. Vallahi yeni bir şeyler ekleseler güzel olur. Tamam. Tamam. Neyse. Görüşürüz.